Sual. İmamı Deylemi'nin bildirdiği hadisi şerifte, ahir zamanda bir camide binden fazla kişi namaz kılacak, fakat içlerinde bir tane mümin bulunmayacaktır. Buyuruluyor. Mümin olmayan ve namazları da kabul edilmeyen insanlar, niye camiye geliyor ki? Cevap bunlar, kendilerini Müslüman zanneden ama küfre düşmüş kimselerdir. Mesela, kaderi inkar eden, insan kaderini kendi çizer diyen ve amelin imandan bir parça olduğunu söyleyen akılcı mutezile fırkası küfre girmiştir. Peygamber Efendimiz bu fırka için buyuruyor ki, şer takdir edilmedi diyen kaderiyenin, mutezilenin İslam'dan nasibi yoktur. Beyheki, günahı bize Allah zorla işletiyor. Diyen mürciye yani cebriye fırkası da küfre girmiştir. Peygamber Efendimiz bunlar için şöyle buyuruyor. Mürciye, Cebriye ve Kaderiye'nin, Mutezile'nin İslamiyet'ten nasibi yoktur. Buhari, Emintü'deki altı esastan birini bile inkar edenler de küfre girmiştir. Mesela, La ilahe illallah demek yeter, Muhammedun Resulullah demeye gerek yoktur veya, Hristiyan ve Yahudi kafirleri de cennete girecektir diyenler yahut herhangi bir şekilde küfre girenler o camide binden fazla kişiyle beraber bulunacaklardır. İnsanları küfre sürükleyen işlerin başında bidat gelmektedir. Bidat Allah ve Resulü'nün emrini eksik bulup günümüzün şartlarında şöyle olması daha iyi olur diyerek yeni hükümler koymaktır. Bidat fırkalarının çoğu böyledir. Bunların imanları düzgün olmadığı için amelleri kabul olmaz. 4 hadisi şerif meali şöyledir. Bir bidat çıkaranın namazı, orucu, haccı, umresi, cihadı, tevbesi, farzı, nafilesi ve hiçbir iyiliği kabul olmaz. Yağdan kıl çıkar gibi dinden çıkması kolay olur. İbn Mace Allahu Teala bidat ehlinin duasını, zekatını, haccını ve namazını kabul etmez. Deylemi, bidat eyli, bidatini Allah rızası için terk etmedikçe, hiçbir ameli kabul olmaz. Deylemi, İbni Neccar, Ebu Nas, İbni Ebi Asım, Kur'an'ı mizmarlardan, çalgıda çalınan aletlerden, okuyanları Allah lanet eder. Müsamere demek ki bidat ehli bidat işleyerek imanları gideceği için hadisi şerifte bir camide binden fazla kişi namaz kılacak fakat içlerinde bir tane mümin bulunmayacaktır. Buyrulmuştur. Bunun için bidatlerden çok uzak durmalı. İbadetleri Resulullah Efendimizin yaptığı gibi yapmalı, onun bildirdiği şekilde namaz kılmalı. O gün öyleymiş ama bugün böyle namaz kılmak daha iyidir. Resulullah da olsa böyle namaz kılardı. Dememeli ve ibadete bidat karıştırarak küfre girmemelidir. Hindistan'da bazı camilere ekran konmuş, merkez camideki imamın görüntüsüne uyarak namaz kılınmaktaymış. Bugün Türkiye'de bile TV'yi açıp Mekke'deki imama uyalım diyenler çıkmıştır. Bidatlerden çok sakınmalı, camilerdeki namazları kabul olmayan bozuk imanlı kişilerden olmamalıdır kaynak dinimizislam.com